Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Büyükler, küçüklerin bize armağan ettiği Atatürk'e teşekkür ederiz. Saygı duran Atatürk'ümüze saygımız son dilimize kadar vardır yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar vardır. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Heh, arkadaşlar bu yanımın yanımdaki kişiyi görüyorsunuz. Bunun ismi Gülfem.
Evet arkadaşlar, tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim Gülfem. Gülfem Yayla da diyebilirsiniz.
Arkadaşlar siz de siz şimdi biz bu videoyu çekiyoruz diyoruz ama şimdi siz yorumlarda diyeceksiniz ki niye maske takıyorsunuz?
Evet.
Arkadaşlar ben şey biz yüzümüzü göstermeyeceğiz çünkü bu yani hackerlara ya da kötü tüy adamlara ya da davetsiz misafirlere karşı şu kanalımızı çalabilme yetkileri var. Bu yüzden ben de buna ben de bu durumlara yaşamayayım diye yüzümüzü maske taktık.
Evet arkadaşlar. Yoksa olmasa öyle yüzümüzü yani kapatmazdık. Açık halde bizi görebilirdiniz. Ama ne yapalım, koronalar başladı. Öyle şeyler başladı. Artık maske takmak zorunlu arkadaşlar.
Gülfem, Gülfemcim yalnız bir şey diyeceğim. Maske sağ, sağ kaldırıldı ama biz sadece yüzümüzü göstermemek için yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, konumuz bayram arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu olsun, neşeli olsun. Herkes mutlu ve sağlıklı olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Evet, bugün like isteyeceğiz sizden. Bakalım Selman abim kaç like istiyor, ama o benim abim de oluyor, arkadaşım da oluyor. Hadi bakalım kaç like istiyorsun Selman abi?
En az yüz like istiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar en az yüz, yüz like istiyor.
Evet arkadaşlar en az yüz like.
Yani biz dedik ikimiz beraber olursak dedik daha çok kuvvetli, daha çok like gelir dedik.
Evet arkadaşlar böyle yapalım dedik.
Evet, bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Bugün özel bir gün olmasını istedik ve YouTube kanalımızı çekmiş bulunmaktayız.
Evet Gülfem bu arada arkadaşlar Gülfem bu arada hayatında ilk defa e, bir YouTube videosuna giriyor.
Evet arkadaşlar, ben ilk kez hayatımda YouTube videosuna giriyorum. Sizler de girmişsinizdir. Bazılarınız girmiştir, bazılarınız girme, girmemiştir. Bilmiyoruz ama siz de yerinizden bakabilirsiniz. Hemen telefonu YouTube'a tıklarsanız bakabilirsiniz. Yine üzülmeyin arkadaşlar. Bize bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar size biraz biraz video biraz uzun olmuş olabilir ama ama bay, bugün yarın bayram olacağı için bugün bunları yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi herkesin bayrağı, bayramı kutlu olsun. Atatürk'ümüze bayrağımız ve şefkatimiz mutlu olsun.
Evet arkadaşlar, mutlu olsun arkadaşlar.
Evet, herkes mutlu olsun, Atatürk'ü sevsin, Atatürk'e saygı duysun ve onu yani severiz, yani çok severiz. Yani Atatürk ölmedi arkadaşlar, öyle düşünmeyin. Atatürk hala yüreğimizde yaşıyor arkadaşlar.
Evet, yüreğimizde yaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Ee, şey.
Evet arkadaşlar, kapatmamız gerekecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar yeter. Herkesin bayramı kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz. Öptüm, görüşürüz.
Kutlu olsun, kutlu olsun arkadaşlar.
Bay bay, görüşürüz.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız evet, like atın arkadaşlar, like atın.
Like atın.
Arkadaşlar, arkadaşlar hepinizin bayramı kutlu olsun. Bütün buradaki çocukların ların yirmi üç Nisan San Çocuk Egemenlik Bayramı Bay, Bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkesin Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ee, şey like atıp abone olmayı unutmayın. Allah.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Lütfen like atın arkadaşlar. yüz like istiyor en fazla. Yani en az, yani ona az diyelim. Dilim yanlış söyledi de.
Evet arkadaşlar. Lar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.